Selam gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Günlerdir sizi bekletiyorum. Çok çok özür dilerim ama sesim yerine gelir gelmez hemencecik tableti aldım ve dedim ki çocuklarıma kalan kısmı anlatayım. Şimdi gençler, aslında Milli Eğitim Bakanlığı mevsimler ve iklim konusunda en çok tabii ki de mevsimler kısmından öğrencileri zorluyor. İklim konusundan ise arkadaşlar çok kolay bir soru geliyor. Çok kolay dediğimiz bu soru nasıl olur öğretmenim? Bir haber metni verebilir ya da işte iklim ve hava hareketleri arasındaki farkları sorabilir. Ama Mehtap öğretmeninize kalsa keşke diyorum 2025'te rüzgarla ilgili bir soru sorsa diyorum. Unutmayın ki yıl boyunca sizlere bu tarz ders anlatımlarına devam edeceğim ve sen de bu ders anlatımlarından geri kalmamak için sayfama abone olmayı unutma ve arkadaşlarına videomu paylaşırsan çok çok mutlu olurum. 7000 kişi olduğumuzda kanalımızda bir canlı yayın açacağım ve bu canlı yayında LGS Fen Bilimleri ve LGS bizden ne ister, bunlarla ilgili de içerikler çekeceğim. Sanırım sesim gerçekten yerine geldi. Şu an kendi sesim gibi geliyor artık. Çünkü geçen günlerde bir dursaydınız berbat bir sesim vardı. Umarım sizinle birlikte zevkli bir ders işleriz. Hadi gelin başlayalım. İklim ve hava hareketleri konu başlığımız arkadaşlar. İlk önce iklim nedir diyelim be. İklim arkadaşlar yeryüzünün bir kısmında uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasına diyeceğiz. Şimdi bakın, bilim nedir biliyor musunuz? Bilim dediğimiz şey, ben hep şuna benzetiyorum. Bilim bir kolye gibi. Nasıl yani? Kolyenin zincirleri birbirlerine geçtiği zaman bir bütünlük sağlıyor, bir şey ima ediyor. Değil mi? Ama buradan bir uç koparsa eğer bilim yani kolye bir şey ifade etmez. Bu yüzden ben diyorum ki hava olayları ve iklimi öğrenciler çok ikisi birbirinden bağımsız bir şey gibi düşünüyor ama hayır. Hava olaylarının incelemeleri sonucunda 25-30 yıllık veriyi biz alıyoruz ve o bölgenin iklimi hakkında yorum yapabiliyoruz. Yani 25-30 yıllık hava olayları ortalaması bize neyi veriyor gençler? İklimi veriyor. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler var. İklimlerin arkadaşlar ismine bakacak olursak kutup iklimi, ekvatoral iklim, karasal iklim, çöl iklimi gibi çeşitleri var. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı bizi bundan sorumlu tutuyor mu? Hayır, bundan sorumlu tutmuyor. Sadece genel kültür olsun diye verdim.
Bizi neyden sorumlu tutuyor? Tabii ki de Türkiye'nin iklimlerinden sorumlu tutuyor. Bunları da detaylı olarak bilmemize gerek yok. Yalnızca Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim olarak 3 tip iklim çeşidimiz olduğunu bilmen yeterli. Ve sana hemen bu 3 tip iklimle ilgili bir görsel de göstereceğim. Ama onun öncesinde bir şuna bakalım. Arkadaşlar bu iklimle ilgili uğraşan, çalışan bilim dalına biz iklimle uğraşan bilim dalına klimatoloji diyeceğiz. Şimdi bu klimatoloji biraz böyle alengirli, biraz havalı bir ismi var. Ama hemen böyle kendimizce aklımızda kalabilecek şekli nedir ikinci ismi? İklim bilimidir. Bu alanda çalışan bilim insanları var. Biz bu bilim insanlarına ise ne diyeceğiz? Klimatolog diyeceğiz ya da iklim bilimci olarak da ifade edebiliriz. Şimdi bizim karşımızda bir Türkiye haritası var. Bu Türkiye haritasında demin saydığımız 3 tane iklimimiz var demiştik. Neydi? Karasal iklim, Akdeniz iklimi ve ne demiştim arkadaşlar? Karadeniz iklimi mevcuttur demiştik. Türkiye'de en çok görülen iklim arkadaşlar karasal iklimdir. Daha sonra üst kısımda Karadeniz iklimi. Daha sonra benim yaşadığım yer bak şurası hemen İzmir, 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 canım İzmir. Nedir bizim o zaman gördüğümüz yer? Akdeniz iklimidir. Sen hangi ilde yaşıyorsun? Beni hangi ilden takip ediyorsun? Çok merak ediyorum. İzmir'de bazen beni tanıyan birkaç tane öğrenci çıkıyor. O zaman çok mutlu oluyorum. Bakalım sizler neredesiniz? Hangi ildesiniz? Gelin bir yorumlar kısmında görüşelim. Ama arkadaşlar bunların detaylarına inmenize gerek yok. Yani karasal iklimde hangi bitki çeşidi olur, neler üretilir, neler üretilmez. Bunların detaylarına inmeye gerek yok. Sadece bu yazdıklarımı bilsen yeterli. Şimdi geldik hava olayları nelerdir diyoruz. Şimdi gençler 3. sınıftan belli dünyanın katmanları ile ilgileniyoruz. Şimdi dünyanın arkadaşlar katmanlarını öğrendiğimizde bir de hava katmanından bahsetmiştik değil mi? Bu hava katmanında yani atmosferde ne var arkadaşlar? Bir içerisinde doldurulmuş kocaman bir hava var. Bu havanın içerisinde şimdi insanlara elimize bir mikrofon alsak desek ki ya sizce havada en çok hangi gaz bulunur desek onlar diyecek ki ya biz
İçimize işte oksijeni çektiğimiz için bence oksijen en fazladır
diyebilirler. Biz de ona diyeceğiz ki ya sen ne kadar cahil bir insansın. Oksijen oranı çok fazla olsa bir çakmak çaksalar yanı veririz. O yüzden oksijen oranı o kadar da fazla değil dayı dememiz lazım. En fazla ne olması lazım? En fazla azot gazı var.
Ondan sonra arkadaşlar %21 oranında oksijen, %1 oranında da karbondioksit, su, buharı ve diğer gazlar da mevcut oluyor. Şimdi bunlar tabii ki de teknik bilgiler. Bu detayları bilmekte fayda var ama bunlar bizim karşımıza daha çok kolay soru bankalarında karşımıza gelebilecek bilgiler. Havada meydana gelen sıcaklık farkından dolayı havadaki neme biz de diyoruz su buharından kaynaklanan olaylara hava olayları diyoruz. Mesela kurban oldum bak gittin, tamam mı? Hava güneşli, yağmurlu, dolu, sis, çiğ, kırağı, bunların oluşması nedir? Bizim için hava olaylarını gösterir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise biz ne diyeceğiz? Meteoroloji diyeceğiz. Şimdi televizyonda haberlerden sonra bir tane abla abi çıkıp ne diyor? İşte meteorolojinin vermiş olduğu bilgilere göre işte 81 ilin hava durumu şu şekildedir diyor. İzmir için ne söylüyor? İzmir artık cehennem gibi arkadaşlar. İzmir işte mesela bugün bakayım kaç dereceymiş? Aa, bugün iyiymiş yine 36 derece Celsius olarak gösteriyor. Nedir mesela bu? Şu anı ilgilendiriyor. 16 Ağustos tarihi, saat şu an bizim burada sanki Türkiye içerisinde şey olacak gibi 15.51'miş ve şu anki hava sıcaklığı buymuş. Mesela akşam üzeri saat 17.00'da ölçüldüğünde 33 derece Celsius çıkabilir. Yani ben sana bu bilgiyi neden verdim? Hava olayı dediğimiz durum, hava olayı gün içerisinde değişebilir ama iklim dediğimiz şey gün içerisinde değişmez. Ben bugün de, yarın da, ertesi günde, bundan 30 yıl sonra yaşıyor olacaksam İzmir'de yine Akdeniz ikliminde yaşıyor olacağım. Tamam mı? Şimdi bu hava olaylarını inceleyecek bir de bilim insanları, bilim uzmanları gerekiyor. Biz bunları ne diyeceğiz? Meteorolog amcalar, meteorolog ablalar diyeceğiz. Hava olaylarının ölçülmesinde adamlar böyle bir işte normalde böyle kaptan filmlerinde falan rüzgarın ölçümünü nasıl yapıyor? Böyle parmağını adam emiyor, yukarı doğru kaldırıyor, rüzgarın yönünü bulmaya çalışıyor. Ama tabii ki de biz şimdi hava olaylarının ölçümünde bu tarz bir teknik kullanmayacağız. Elimizde bilimsel aletler olması lazım. İlk aletimiz ne olacak? Higrometre dediğimiz nem ölçer, basınç ölçer dediğimiz barometre ve sıcaklık ölçer olarak kullandığımız ürün ise termometre olarak karşımıza çıkıyor gençler. Şimdi LGS'de artı bir net yaptırabilecek bir bilgi paylaşmak istiyorum sizle. Hava olaylarının temel sebebi nedir gibi bir soruyla karşılaşırsak havadaki nem ve sıcaklık farkıdır arkadaşlar. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. İki nokta arasındaki sıcaklık farkının artması rüzgarın şiddetini de arttırır. Hadi bakalım, aldın artı bir netini, çok şanslısın bugün de. Arkadaşlar yatay yönde meydana gelen hava hareketine biz rüzgar diyoruz. Bakın mesela burada ağaç ne yapmış? Şu tarafa doğru bir yatma eğilimi göstermiş. Demek ki rüzgar Sağ taraftan sol tarafa doğru esmiş. Bizim mesela evimizin önünde zeytin ağaçlarımız var, tamam mı? Şöyle şöyle zeytin ağaçlarımız var. Tüm zeytin ağaçları şu tarafa doğru bakıyor bizim. Soldan sağa doğru bakıyor. Çünkü gerçekten tüm gün şiddetli bir şekilde aynı yönden rüzgar alıyorlar ve bitkinin yöneleceği kısmı da etkiliyor rüzgar. Şimdi arkadaşlar rüzgar dediğimiz şeyin oluşmasındaki temel farklılık basınç farklılığından gerçekleşir. Şimdi rüzgar dediğimiz olaya bakacak olursak rüzgar arkadaşlar yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru gerçekleşen bir hava hareketidir. Ne dedi bu diyor şimdi bak şöyle diyeceğiz. Yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru akması gerekiyor havanın. Nasıl yani? Hava soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru eser. Nasıl şimdi hepinizin hedefi iyi bir liseye gitmek ise bu havada bulunan küçük hava taneciklerinin de gelecekten istedikleri bazı şeyler var. Nedir? Ben diyor soğuk bir hava taneciyim. Enerjim çok düşük. Bu enerjiyi arttırabilmem için benim ısınmam lazım diyor ve soğuk olan bölgeden sıcak olan bölgeye doğru bir akış gözlemleniyor. İşte biz bu akışa ne diyoruz gençler? Rüzgar diyoruz. Şimdi yüksek basınç nedir, alçak basınç nedir diyeceksek eğer, alçak basınç alanında arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Hava sıcak. Hava sıcaklığının yüksek olduğu yerde şöyle düşünün. Bir tencere elinizde su var. Bu suyun altından ısıtıcıyı açtınız, tamam mı? Suyun kaynamasını sağlıyorsunuz. Suyun sıcaklığı arttıkça ne olacak? Nemin yani suyun buharlaşma hızı artması gerekiyor. Buharlaşma hızının artmasıyla birlikte de havadaki nem miktarının artması gerekiyor. Ve alttan ısınan şöyle bir tencere çizmeye çalışayım. Gülmeyin lütfen. Şu güzel oldu. Bu alttan böyle ısı alıyor, tamam mı? Bunun içerisindeki su tanecikleri ne yapacak? Böyle yukarı doğru çıkma eğilimi gösterecek. İşte ısınan havanın bu oklarda gösterdiğimiz gibi yükselmesi gerekir gençler. Isınan hava ne yapar? Yükselir diyoruz. Isınan havanın yükselmesiyle birlikte hava tabakasında ne olacak arkadaşlar? Yukarıda bir bulut oluşumunu gözlemleyeceğiz. Yani bir yerde yükselici hava hareketi gözlemleniyorsa, orada sıcaklık yüksekse nem miktarı yüksektir ve havada bulut oluşumu söz konusudur. Havada bulut oluşumu söz konusuysa eğer yağış görülme ihtimali çok çok fazladır. Kafanı gökyüzüne kaldırdın. Bir de baktın ki bulut. Aa diyorsun, burası alçak basınç bölgesi. Alçak basınç bölgesinde arkadaşlar şu ifadeye dikkat etmeniz lazım. Hava yükselici hareket yapar. Tamam mı? Yüksek basınç bölgesiyle lütfen karıştırmayalım bunu. Şimdi geldik yüksek basınç bölgesine. Yüksek basınç bölgesinde hava nasıldır arkadaşlar? Hava soğuktur. Abi geldik bura diyen bir tane çocuk var ya, o geliyor her zaman aklıma bu. Şimdi hava soğuk olan bölgede ne oluyor? Hava soğuk olduğu için arkadaşlar burada nem düşük. Nem düşük olduğu için bakın gökyüzünde bulut var mı? Bulut yok çünkü bulutu oluşturabilecek nem yok. Üşüyen hava tanecikleri ne yapıyor? Isınmak için aşağı doğru ilerliyor. Alçalan bir hava söz konusu. Burada hava tanecikleri aşağı doğru gider ve alçalıcı hava hareketi görülür. Gökyüzünde bulut yoktur. Kafamızı gökyüzünde kaldırdığımızda besberrak masmavi bir gökyüzü görürüz. Biz de deriz ki burada yüksek basınç alanı vardır ve bulut meydana gelmediği için yağış görülmez diye ifade ederiz. Peki bu yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru gerçekleşecek bir hava akımı vardı. Ben işte buna ne diyorum? Rüzgar olarak ifade ediyorum. Bakın bu size bir önceki çizdiğim görselle şu anki görsel deneme sorusu arkadaşlar bunlar. Deneme sorusu, denemede gelir bu. Milli Eğitim'de bunu sorsun artık, duysun beni ya. Gerçekten uzun zamandır bekliyorum bir rüzgar sorusu. Sor artık. Şimdi yüksek basınç bölgesinde arkadaşlar hava ne yapıyor? Böyle yukarıdan aşağı doğru hareket ediyordu. Yani merkezden çevreye doğru hareket eder. Yazalım. Merkezden çevreye doğru hareket eder. Alçak basınç bölgesinde çevredeki soğuk hava merkeze doğru gelecek ve havanın yükselmesi lazım. O zaman ne diyeceğiz? Çevreden merkeze doğru hareket eder diyeceğiz. Bakın bu görselleri aklınıza çok iyi kazıyın. Mehtap öğretmen bundan sorulabilir diyorsa sorulur ve denemelerde mutlaka gelecek arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bizim için Milli Eğitim Bakanlığı, hani demiştim ya kolay bir tane soru mutlaka buradan sorar, mutlaka. Bu kolay soruda iki faktör arasındaki farkları sorabilir. Yani nedir? İklim ve hava olaylarının arasındaki farkı sorabilir. İklim dediğimiz zaman geniş bölgelerde gözlemlenen çok uzun zaman aynı kalan hava şartlarıdır. Ne demiştik? 25-30 yıllık hava olayları ortalamasıyla bulunur.
Bilim dalına klimatoloji ya da iklim bilimi olarak ifade ettik ya da bu bilim dalı ile ilgilenen insanlara biz klimatolog ya da iklim bilimci olarak gösterirdik. Değişkenlik göstermez demişiz ancak değişkenlik gösterebilmesi için böyle yüzyıllar gerekir. Yüzyıllar gerekir diyoruz. Neden? Ani değişiklikler yapmaz, kesinlik içerir. Mesela karasal iklim için konuşacaksak ne deriz? Yazları kurak bir bölgedir. Kışları sert geçer gibi ifadeler kullanabiliriz. Hava olaylarına geldiğimiz zaman belirli bölgelerde kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarıdır. Şimdi gençler nasıl mesela? Bakın ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'in güzelim ilçesi olan yazlık bölgemiz Seferihisar'dayım. Seferihisar'ın hatta ben bir köyünü yazayım buraya. Mesela Beyler Köyü'nü diyeyim. Bak bu kadar hava değişkenlik gösterebilir. İzmir'e gidiyorum. İzmir'de hava 37 derece. Seferihisar'a geliyorum, hava 35 derece. Beyler dağda kalan bir köy. Tamam mı? Bu köye gidiyorum ve ben burada hava sıcaklığını mesela 30 derece Celsius olarak ölçebilirim. Yani çok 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 küçük dar bölgeler için değişkenlik gösterebiliyor. Meteoroloji bu bilim dalıdır. Bu alanda çalışan insanlara meteorolog denir. Değişkenlik gösterir ve tahminidir. Ya of, sizin başınıza geliyor mu bilmiyorum ama ne zaman ben mesela hava durumuna baksam yağmurlu olacak. Aa diyorum, hemen bot giyeyim. Arkadaş o gün yağmur yağmıyor. Ondan sonra diyorum ki ya of lanet olsun, bütün gün işte şemsiye taşıdım, bir de bot giydim, bu ağırlığı kaldırdım. Gidiyorum bir de 5-6 gün sonra yine bakıyorum hava durumuna. Yine yağmurlu gösteriyor. Aman diyorum, geçen gün yağmadı zaten, bana ne, almıyorum şemsiye diyorum. O gün kesinlikle yağmur yağıyor arkadaşlar ve böyle bir ıslanıyorum ben. Sonra böyle haftalarca hasta olup sürünüyorum bir güzel. Değil mi? O yüzden bu hava olayları bizim için nedir? Tahminidir, netlik bildirmez diyoruz. Yağış çeşitlerine baktığımız zaman yağış çeşitleri arkadaşlar bu çok kolay. Bundan hiç soru gelmedi ama denemelerde belki gelir diyoruz. Havadaki su buharına biz ne diyorduk? Nem. Yağışın oluşmasındaki en büyük etken havadaki nemdir. Yağışlar yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı ve sistir. Yağmur, kar, dolu bunlar nedir arkadaşlar? Gökyüzünde oluşurken çiğ, sis ve kırağı yeryüzüne yakın bölgelerde gerçekleşen hava olaylarıdır. Bunların detaylarını bilmeye pek de gerek yoktur. İklim değişikliğinden bahsedeceksek eğer çağımızın en büyük sorunudur. Dünya üzerinde insan faaliyetleri sonucu iklimlerde bir değişmeler meydana gelmeye başlamıştır. Atmosfere salınan sera gazları. Sera gazı ne ola ki? Sera gazları arkadaşlar nedir? Mesela karbondioksit gazı, kükürt dioksit gazı, azot dioksit gazı. Bunlar sera gazlarıdır. Dünyanın gereğinden fazla ısınmasına sebep olan gazlardır ve bu da bizim atmosferimizi Dünyamızı çokça ısıtır ve biz işte normal şartlardan daha daha yüksek sıcaklıklar hissederiz ve çevremiz bu durumdan olumsuz etkilenir. Bu iklim değişikliğinin önüne geçebilmek için neler yapabiliriz? Bu tarz bir soru belki gelebilir arkadaşlar ama daha çok deneme tipi sorudur bu. Yenilenebilir enerji kaynaklarına önem vermeliyiz. Yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımını azaltabiliriz. Enerji tasarrufu yapabiliriz. Yani gereksiz olan ışıkları söndürebilir. A sınıfı elektrik tüketen ürünler tercih edebiliriz. A++ ya da ultra düzeyde elektrik tasarrufu yapan elektronik eşyalar tercih etmemiz lazım. Atıkların içerisinde geri dönüşümü mümkün olan kağıt, metal, plastik gibi, cam gibi ürünlerin geri dönüşümlerine katkıda bulunmamız gerekiyor. Öyle etrafa sağa sola atmak yerine ne yapacağız? Geri dönüşüme atmamız çok iyi. Binalarda ısı yalıtımı yapılması da bizim küresel iklim değişikliğimizin önüne geçmesinde çok etkilidir. Dersimiz nasıl geçti? Umarım eğlenmişsindir. Canın sıkılmadan yüksek bir enerjiyle dinlemişsindir. Ben sana bu konuyu anlattığım için çok mutluyum. Bir sonraki ders videomuzda birinci üniteyle ilgili soru çözümü yapacağız. Öğrendiklerimizi sorularla pekiştireceğiz. Eğer sen de bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsan, LGS'de fen bilimlerini 20'de 20 yapmak istiyorsan sayfamda yani LGS'deki Fen Hocam YouTube kanalımda benimle kalman yeterli. Hocam ben sizi daha sık görmek istiyorum, başka nereden takip edebilirim diyenler için ise Instagram adresim Sayısal Akademi Gençler. Mehtap öğretmeniniz olarak orada sürekli aktif olarak bulunmaya çalışıyorum. Sizleri çok sevdiğimi ve önemsediğimi sakın unutmayın. Bir sonraki video için görüşmek üzere.